Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bu sefer de bir Ağustos ve on Ağustos'a kadar beraberiz. Demek ki bir yıl boyunca Ağustos'a kadar sizlerle beraber olmanın keyfini yaşıyorum. Şimdi özellikle bu ay aşk hayatınızda birazcık daha karışık durumlar olacak. Yani gerilemeler, üç gerileme varken burada tabii ki e, hayatınızdaki ilişkiler konusunda tabii ki zorlanmalar olacak. Ağustos yirmi sekize kadar biraz daha bekleyin. Eylül ayında alacağınız kararları Eylül ayında alın lütfen. Ağustos'ta tabii ki gerilemeler olduğu kadar da retrolar var ya, bu retrolar, gerilemeler hepsi bir arada. Yani doya doya bir ilişki yaşatmıyor bu yaz boyu bize sevgili arkadaşlar. O yüzden de e, size biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Tabii dolunayla, şu anda dolunaydayız. Oğlak Burcu dolunayındayız. Ve Aslan Burcu'nda bir dolunay baş, şey yeni ay başlayacak. Bu da on bir Ağustos'ta. Tam on bir Ağustos benim tam böyle videolarımı attığım döneme denk gelecek. O videomu kesin ve kesinlikle izleyin. Hem yeni aydaki yaşayacaklarınızı hem de bakalım ilişkiler açısından neler göreceğiz onları anlatacağım. Şimdi her zamanki yaptığımız gibi ilişkilerimizde bakıyoruz ki önce ateş grupları, koçlar, ardından aslan ve yay olmak üzere üçe böldük. Sevgili koçların ilişkisinde neler oluyor? Hep beraber burada açalım. Ama tabii açmadan burada ben açarken de orayı unutmuyoruz. Arkadaşlar abone olmayı unutmuyoruz. Bir. İkincisi, çünkü on günlük periyotlarla video atıyorum. Bu iki. Ardından özel bakım isteyen arkadaşlarımız olursa bana WhatsApp aracılığıyla ulaşabilirler. Bu da üç. Tabii Facebook'tan da Twitter'dan ve Instagram'dan ulaşabilirler. Instagram'da da salı günleri canlı yayın yapıyoruz. Perşembe günleri de YouTube'da canlı yayın yapıyoruz. Tabii orada da sorularınızı sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakalım sürecimizde neler oluyor. Evet sevgili koç, ne kadar dengeyi yakalamak istesen de gene üzgünsün. Bir şeyleri toparlamaya çalışsan da gene üzgünsün sevgili Koç burcu. Şimdi partnerin sanki böyle kendini sırtını dönmüş gibi. Yani artık kendini başka bir geleceğe doğru atıyor gibi ya da artık sana küsmüş, kendi geleceğime bakmak istiyorum dercesine. Şimdi sen ise böyle bazen onunla ilgili fikirlerin bazı tasasız olduğu çok dert yapıyorsun. Bazen evet devam ettirebilirim, bazen devam ettiremem diyen böyle bir kafa. Aslında koçlarda böyle bir şey olmaz ama koçların bu aralar demek ki böyle bir dengesi değişti. Normal, çünkü Koç burcunda şu anda artık Uranüs oradaydı. O bu da bocalıyor tabii. Yani ben yedi yıldır ne oldu bana, yedi yıldan sonra ne olacak diye hayatında bir bocalama olacak tabii.
Şimdi burada bakıyoruz. Bakın zamana bırakmış. Yani partner olayı zamana bırakmış olarak gözüküyor. Sense kafan o kadar karışık ki yani artık böyle yani savaşır gibi kontrolsüz enerji çok fazla burada. Yani bu çatışmalar, kavgalar, gürültüler biraz böyle bir hissettiğin duygular içerisindesin. O da zamanı bırakmayı tercih ediyor. Ya ama bu uzun bir vade olursa bitirebilir de ona göre. Şimdi sana kızdığı bir nokta var. Burada bir kadın olayı var ve bu kadından ötürü de kızdığı bir nokta var. Bu bunun annesi gibi hissediyorum. Koçun annesi gibi ya da bir eski eşi gibi böyle bir durum var. Ama sen de o kadar kısıtlısın ki elinden hiçbir şey gelmiyor. Zor bir süreçten geçtiğini söylemiştim sana ve korkularla yüzleşeceksin. Bu senin endişelerinle yüzleşeceksin. Bu senin tabii ki şu anda böyle devam edecek değil. Buradaki güneşi görüyorsun. Şu an dolunay zamanı. Dolunay olduğu için şu an sıkıntıların devam ediyor. Aslan Burcu'ndaki yeni ay itibariyle de hayatına güneş doğacak. Gördüğün gibi güneş de aslanı zaten simgeler ve senin de durumun on güne kadar da inşallah zor günlerin geçecek. Sevgili Koç burcu. Şimdi bir bakıyoruz. Melek kartın sana ne diyormuş? Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor, güvenli ilişkiler. Aile hayatında mutluluk istiyorsan, evet bunlar da gerçekleşecek. Demek ki zor bir süreçten ailen konusunda geçiyorsun. Aileyle alakalı sıkıntıların var. Evet, şimdi bir de olumlamanı veriyorum arkadaşlar. Bu olumlamalar sizin tamamen iyileşmenize, en azından gideceğiniz yolu bulmanıza yardımcı oluyor. Bunları es geçmeyin. Sadece ben ne diyorum tarotta, onları izleyip de diğerlerine es geçmeyin lütfen. Bunları bir kenara lütfen not edin. Bunlar sizin yararınıza olacak şeyler. Beni mutlu eden her şey bana bollukla geliyor. Onları şükranla kabul ediyorum. Demek ki şu anda mutsuzsun ve mutsuzluğunu tekrar yeniden toparlamak istiyorsan, maddi manevi toparlamak istiyorsan lütfen olumlamada kalmanı istiyorum. Olumlamalar on gün boyunca bu olumlamaları lütfen sevgili koçlar yapın. Olur mu? Lütfen yapın. Evet, şimdi sevgili koçlar bitti. Evet, geliyoruz sahnedeki aslanlara. Sahnede olmayı çok seven aslanlar on bir Ağustos'ta sizin sahne, siz sahnede olacaksınız ve herkes sizlerin yaşamış olduğu hayata bakış açısıyla yaşayacak. Şimdi bakalım bu süre zarfında sevgili aslanları neler bekliyormuş bu on günlük periyotta. Partnerlerimiz diyoruz. Bu da kendimiz diyoruz bu tarafa. Evet. Şimdi sevgili as, şey, aslan mı dedik? Evet, sevgili aslan. Koçtan aslana geçince bir an hep boğadan devam ediyoruz.
Böyle yaptık. Şimdi korkular var, ailevi konular var ve ailevi aileden ötürü korkular ve endişeler, yaralanmışsın sen bu aile konularından artık yeter. Taşınmak istiyorum, uzaklaşmak istiyorum da bir moduna girmişsin. Belki uzak ülkelere, belki bulunduğun yerden gitmek istiyorum ya da aklın dışarıda. Sevgilin mi acaba dışarıda diye düşünüyorum burada. Şimdi partner zaten şu an ben elimden hiçbir şey gelmiyor benim dediği ve sen ne kadar ona adım atsan da isteksiz olduğu burada apaçık ortada. Yani sen değil bir başkaları dahi bunun etrafında bazı şeyleri bu böyle çok kara kara düşünerek ya da bu işin içinden çıkamayarak yanındaki olanları da kaybedecek. O şekilde gözüküyor. Ve senin krizler yaşadığın, belki maddi belki manevi, alt üst olduğu bir hayatın var. Beklemedesin şu anda. Sanki bir şeyler yoluna girecek diye bir beklemeye almışsın kendine. O da diyor ki partnerin parayla gelsin bana ya da paralı bir ilişki ya da parası olan bir kişiyle beraber olmak istiyorum ya da zengin olmak istiyorum diyen bir kafa yapısına sahip bu. Sen de garibim böyle ben onunla barışacağım diye kendi kendini yırttır, olur mu hayatım? Bakar mısın? Yani sen onunla barışmak için, ona tekrar adım atmak için gönlün ondan yana. Gönlün onu tekrar istiyor ama onun umrunda bile değil. Onu da söyleyeyim ben sana. Evet, buradaki... Şimdi senin beklentin zaten bir yerden bir para bekliyorsun sen. Sana gelecek olan bir para var. O parayı beklediğinde o da zaten bu aynı koşulda ben de aile ve çocuk çocuk aileye karışmak istiyorum. Bakın çocuk doğurmak istiyorum. Çocuk sahibi olmak istiyorum diyen bir partneriniz ya da seninle ilgili eğer ki sen bir erkeksen çocuğumuz olsun istiyorum ve aile kurmak istiyorum diyen, hani belli bir yaşa geldim artık ben de aile olacağım diyen bir kişi var karşımızda. Şimdi onun dışında sen de artık onunla çok büyük mutluluklar yaşamak istiyorsun. Bu senin için büyük mutluluklar parayla alakalı olabilir. Onunla beraber tekrar yeniden adım atmak için tekrar bir harekete geçmek isteyebilirsin. Ama şimdi şöyle bir durum var. Daha öncesinde senin baba olayları, yani bu ailevi de baba büyük partner, şey büyük kişilerin bu ilişkiniz aranıza girdiğini gösteren, daha sonrasında seni böyle istediği gibi parmağında çevirmeye çalışan, gördüğün gibi aslan bir savaşı kaybetmiş gibisin. Yani bu savaşı kaybetmek, bu kadar birbirinize karşı olan kavgalar, gürültüler bitmiş. Bu say, şeyi partnerinizi böyle biraz daha sakinliğe davet etmeye çalışıyorsun. O yüzden biraz kuzu kuzu, sessiz sessiz hareket ediyorsun. Bu da senin için bir güzel bir durum aslında. Şu anda hiç sesimi çıkartmıyorum. Benim de çok bildiğim şeyler var. Ama ben yeri gelirse bunları da ortaya çıkartırım. Ya da ben de susmam, şu anda sustuğuma bakma dercesine böyle bir sessizlik içerisindesin. Diyor ki bekleyeceksin, acele etme. Zaten ikilemlerim var. Hareket etsen ne olacak, hareket etmesen ne olacak? Ama geride bırakırsan onu, önüne bakacak olursan çok güzel bir hayat var. Çakılıp kalmışsın geçmişine. Aslan kusura bakma, böyle bir şey çıktı ve senin hakkında da böyle kötü kötü laflar etmek istemiyorum. Bu senin tamamen bilinçaltındaki okumaların.
Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. İyi iş kararları daha az şanslı olana verme. Demek ki para konusunda biraz gelgitlerimiz var. Dediğim gibi az önceki açılımı sanki bir benzeriyle meçlemiş durumdayız burada. Para konularıyla ilgili sıkıntılar var ilişkinizin içinde. Evet, buradaki lütfen olumlamayı da bir köşeye yazıyoruz. Yaşamımda mutluluğa yer açılsın diye bana birazcık doyum veren şeyleri dışlıyorum. Yani etrafınızdaki bazı insanlardan uzaklaşmaya çalışıyorsunuz. Kendi kabuğunuza çekilmiş durumdasınız. Aman aman yapmayın. Olur mu? Aman aman yapmayın. Ne kadar etrafınızda insan olursa o kadar çok yalnız kalmazsınız. Tabii gereksiz insanları da istemiyoruz tabii hayatımızda. Şimdi sevgili yaylar, evet sevgili yaydaşlarım, gelin bakalım buraya. Şimdi sevgili yayların da bakımlarını bir yapalım. Evet. Sevgili yayların durumuna bir bakalım. Sevgili yaylar, yaydaşlarım. Evet, bu partnerimiz. Bu da sevgili yay. Ya ikilemler içerisinde, bir belirsizlik içerisinde olmamız bu dönemde çok çok normal arkadaşlar. Bu işin sonu nereye gidecek diye kara kara düşünür durumdayız. Olabilir. Çünkü bu düşüncelerin olması gökyüzünde şu anda büyük fırtınalar kopuyor. Büyük adamlar orada oynuyor şu anda. Bizi yöneten üç gezegenden, üç gezegen birbiriyle çarpışıyor şu anda. Ve bu gerilemeler, e, Jüpiter bir taraftan, Satürn bir taraftan, Akrep var. Zaten Akrep bizim Türkiye'nin biliyorsunuz ki güneş burcumuz ve sabittir. Yani bizi bir şekilde yoluna getirmek için biraz zorlanıyor yani bu durumda. E, e tabii ateş geldiği zaman birazcık e, sıkıntıya düşüyoruz. E, bize bir toprak burcundan şu anda bir dolunaydayız. Ve bizi tabii ki bu durum e, Akrep burcunun bizim güneşimizi çok güzel bir şekilde etkiliyor ve seviyor da. Yani toprakla suyun birbirini sevmesi ama tamam diyor ki Türkiye içinde artık oturmanın zamanı bitti. Artık kariyer zamanı, yüksel, büyü, kendini de büyüt diyor. Türkiye'ye bunu da söyle. İnşallah istediğimiz gibi bir Türkiye'ye de kavuşuruz. Evet, bakıyoruz. Sevgili yaydaşlarım, bu ne bunalım böyle, ilişkide maddiyatla ilgili sıkıntılar mı var? Acaba maddiyat değil de bu ilişkiyi artık olumsuz yönde mi etkiliyorsunuz? Ne oluyor dört beş gündür böyle size? Yalnız bıraktım sizleri, sizler iyice bocalamışsınız hayatım. Evet, baskın gelmeye çalışıyorsunuz, savaştasınız. Şu anda evet gül patırtı kütürtü devam ediyor. Yani birlikteliğinizin içerisinde. Bütün her bütün yayları tamamen burada alıyoruz. Şimdi karşı partnerimiz seninle böyle özel bir konuşma istiyor. Belki de ya da konuşuyor ama sert konuşuyor ama kaybetmek istemediği ortada. Yani çünkü burada taçlanma var. Kaybetmek istemiyor ama biraz dilimiz sert. Senin belki de onu, o diyor ki bana çok sert konuşuyor diye de söyleyebilir. Şimdi sen onun kafasıyla ilgili birazcık böyle ikilemler içerisindesin. Onun ne yapacağını böyle çok fazlasıyla kestiremiyorsun. Doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor, neye karar verdi diye böyle bir kafan karışmış hayatım senin de.
Evet, şimdi karşı partner diyor ki ben biraz yalnız kalayım, benim para kazanmam lazım dediği bir durumda. Sense aman aman sanki ondan bir an olsun böyle haberdar olmak, haber gelsin, güzel haberler gelsin diyen böyle bir sağlamlık var sende. Ayakların yere basıyor sevgili yay. Ama karşı taraf biraz yalnız kalmak istiyor. O işle alakalı biraz yoluna girecek ama eline de biraz para geçiyor. Bu arada kendini güvence altına almak istiyor. Sevgili partneri, partneri olan yaylar kendini güvence altına almak istiyor. Böyle bir şehir dışı, şehirler arası yolculuk, ne bileyim uzaklaşmak, taşınmak, daha çok büyümek, dünyaya yayılmak gibi hani böyle bir durumlar da var karşısında. Sen bu durumlar çok da memnun olacaksın. Duyduğun haberler seni çok ama çok sevindirecek. Bu şimdi bir yerlere gitmek istese bir yere gidemez. Sen merak etme sevgili yay. Şimdi sen onu kazanacak mısın? Evet, tekrar yeniden toparlayıp kazanacaksın. Çünkü sizin ilişkiniz gerçekten pırıl pırıl bir ilişki. Yani birbirinize karşı doyumlusunuz, ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. Sevgi olarak birbirinize tolerans gösterebiliyorsunuz. Ama şu günlerde, yani bu dönemlerde birazcık böyle elimiz kolumuz bağlı, bıkkınlık, sıkkınlık, isyankarlık her şeyimiz var. Burada da üç olanak daha var. Yani bu üç kişi sizin ailenizden birileri de olabilir, üç arkadaşınız da olabilir. Sanki bir etken değil de onları dahi gözünüz görmüyormuş gibi böyle bir sıkıntı içerisine girmişsiniz. Ama sakın sakın korkmayın. Burada maddi açıdan yükselme, tekrar gönül alma, tolerans gösterme, ilişkiyi kurtarmak adına da güzel şeyler olacak dedi. Evet, bir bakıyoruz. Burada melek kartı ne diyor acaba sizlere sevgili yaylar? Gıyabınızda kendime de bakıyorum tabii bu arada. Mutluluk ve huzur ve bolluk. Mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması diyor. Gördüğün gibi. Evet, şimdi bir de bakıyoruz. Evet. Şimdi sevgili yaylar, özellikle söylüyorum, bunu lütfen dikkate alın. Olur mu arkadaşlar? Auram yaşamın her alanında uygun ortakları otomatikmen çekiyor. Bunu bir kenara not edin, videoyu geri alın ve bunu on gün boyunca lütfen okuyun. Olur mu sevgili yaylar? Okuduğunuz sürece auranızda işte demek ki biraz enerjilerde dağılma olmuş. Onları sizin için toparlayacak. Sabah uyandığınız zaman yedi defa okumanız yeterlidir. Bunları unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. bir Ağustos on Ağustos videomuz da bitmiştir. Benimle özel olarak iletişime geçmek isterseniz de WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Artı abone olmayı unutmayın. on günlük periyotlarla videolarımız yükleniyor arkadaşlar. Ne kadar çok abone, o kadar çok video. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. İzmir'den hoşça kalın.